Merhabalar dostlar, tanıtacağımız ilk videodaki ilk hisse Penguen Gıda Sanayi A Ş. Penguen'e baktığımız zaman en son ne zaman tanıtmışız, hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Penguen arkadaşlar en son beş Ocak'ta tanıtmışız. Peki beş Ocak'tan beri neler olmuş, şöyle hızlıca bir göz atalım. Şimdi beş Ocak arkadaşlar, şurası yakın, çok uzun bir zaman olmaması lazım. Tam da üzerine denk geldik. Bakın şuradaki kırmızı barda da tanıtmışız. dokuz nokta altmış dokuz arkadaşlar o dönemde bizim bir defa direncimizmiş ki. Baktığımız zaman arkadaşlar burada aslında güzel bir çanak muhabbeti de var. Çanak muhabbetinin e, Fibonacci bir nokta altmış bir seviyesindeki yer arkadaşlar on nokta altmış üç olarak karşımıza çıktı ki e, gayet de sağlam bir direnç olarak gözüküyor şu aşama. Çünkü orayı gördüğü zaman korkudan aşağı doğru gelmiş. Şimdi e, arkasından dokuz nokta altmış dokuz direncimiz var. Şimdi yeni bir direncimiz daha oluşacak arkadaşlar. Şurası direncimiz bir defa sekiz nokta kırk üç. Desteğimiz arkadaşlar altı nokta altmış dört desteğimiz oldukça iyi çalışmış. Neden iyi? Aşağı iğne bırakmış ama altında bir kapanış sergilememiş. Ama neticede yine güncelleyeceğiz. altı nokta altmış dördü bir defa güncelleyeceğiz arkadaşlar. Denk gelirse evet altı nokta altmış dördü altı nokta kırk üç olarak güncelledik. Başka desteğimiz var mı? Tabii ki başka desteğimiz arkadaşlar şurayı da yapabiliyoruz. yedi nokta yirmi dokuz düşmeyi beceremediği bölgelerden bir tanesi yedi nokta yirmi dokuz. Direnç olarak altı kırk üç, şey pardon sekiz kırk üç, dokuz altmış dokuz, on nokta altmış üç, destek olarak da yedi yirmi dokuz ve altı nokta kırk üç olarak karşımıza çıktı. Şimdi de aslında diplerden gelen bir trend çizgimiz var. Mavi trend çizgisi arkadaşlar. Bunu da takip etmekte fayda var. Hani bugün gelebileceği nokta neresi? Bunun beş nokta elli yedi lira ama gelir mi gelmez mi ileriki günlerde göreceğiz. Ama hedeflediği bölgede arkadaşlar on beş nokta kırk üç. Bunu neye göre söylüyoruz? Şu çanağın arkadaşlar Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi olan on beş lira kırk üç kuruş olarak da karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bunun dışında ben arkadaşlar direnç ve destekleri söyledikten sonra Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor. Olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var. Özellikle orta vade için söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman da Bollinger bandının orta noktası sekiz nokta yirmi dört. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi orta noktadır arkadaşlar. Aynı zamanda yirmi günlük hareketli ortalamadır Bollinger bandının. Ve baktığımız zaman arkadaşlar sekiz nokta yirmi dört ama fiyatımız yedi nokta doksan beş. Yani orta noktanın altında kapatan bir fiyatlama bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki bunun dışında bakacağımız ne var? Hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki hacmimiz on günlük ortalama hacmimiz on iki milyon lot. Dibe doğru gittikçe arkadaşlar bu hacim kaça düşmüş? yedi milyon lota düşmüş arkadaşlar. Yani şurası evet olumlu ama dikkat etmemiz gereken bir durum daha var. Şu kısma bakalım. Bakın dip bölgesindeki fiyatımız yedi milyon lot, tepeye doğru çıktıkça altı milyon altı yüz bin. Yani ciddi bir hacim girişi olmazsa arkadaşlar önümüzdeki beş altı günde bu hacimde çok böyle yükselmeye niyeti yok. Şey bu fiyatında çok yükselmeye niyeti yok. E, niyeti var diyemeyiz arkadaşlar. Onun için hacim ciddi bir hacim girişi olması lazım ki baktığımız zaman son iki son gün hariç e, sondan ikinci ve üçüncü günün ortalamasında hacim gelmiş ama yeterince yükseltmişe benzemiyor. O zaman diyeceğiz Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger olumsuz ve hacim de olumsuz olarak söyleyebiliyoruz.
Ve gelelim Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na arkadaşlar. Şimdi Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda en son beş Ocak'ta tanıtmışız. Peki beş Ocak'tan beri neler olmuş şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. beş Ocak arkadaşlar büyük ihtimalle şu kırmızı, evet tam da kırmızıya denk geldi, kırmızı barımız. Şimdi burada baktığımız zaman direncimiz dokuz yirmi, on nokta otuz bir ki dokuz yirmi direncini hiç zorlayamamış. Destek de yedi seksen beş arkadaşlar ama bir, iki, üç defa kapısını çalmış değerlendirdikten sonra ve altına kapanış yapmadığı için arkadaşlar şu anda yedi nokta elli sekiz olarak da destek olarak karşımıza çıktı. Aşağıda altı nokta on sekiz desteği var arkadaşlar. Buraya da dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar hemen Ichimoku, Bollinger ve Hacim Akışı değerlendirmeye başlayalım. Direnç ve destekleri söyledikten sonra Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz arkadaşlar. Yükseliş trendini desteklemiyor ama sanki arkadaşlar burada farklı bir durum söz konusu. Yani hisse bir defa üst tarafa doğru çıkmak istiyor ama kırmızılıya beraber çıkmak istiyor. Yani neticede arkadaşlar tam da düşüş trendi destekler vaziyette kırmızı diyemeyeceğiz ama yani kırmızı olması bizim için şey diyeceğiz. Yani neticede teknik anlamda düşüş trendini destekler vaziyette olumsuz bir görüntü sergiliyor. Ee, Ichimoku'yu olumsuz dedikten sonra bir de Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı sekiz nokta elli altı. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı bir ince bir çizgimiz var. Fiyatımız sekiz nokta elli dört. Bu burun farkıyla arkadaşlar altında kapatmış gibi gözüküyor şu aşamada. O zaman Bollinger Bandı da olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ve hacime bakalım. Hacim bizim için ne diyor? Bakın şöyle anlatalım. Tepe noktasındaki hacimimiz, şuradaki tepe noktasındaki hacimimiz on günlük ortalama hacim yirmi yedi milyon lot. Dibe geldiğimiz zaman bu on yedi milyon lota düşüyor arkadaşlar. Daha da aşağı geldiğimiz zaman on üç milyon lot ve yukarı çıkmaya çalışıyor ama çok da becerememiş arkadaşlar. Neticede fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için olumluyken yukarı, yukarı çıkarken hacmin yükselmemesi bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Sadece son güne baktığımız zaman Ichimoku, Bollinger ve hacim arkadaşlar bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ama yalnız burada dediğim gibi yani Bollinger burun farkıyla Ichimoku yani aşağıda değil yukarıda kırmızı ve hacme baktığımız zaman arkadaşlar hacimde sadece şuradaki ciddi bir artış olmuş ama ondan sonra tekrar düşüşe geçmiş. Yani aslında her ne kadar indikatörler ve parametreler e, olumsuz dese de arkadaşlar sanki gönlümden sert bir hareket olacakmış gibi gözüküyor ama önümüzdeki günlerde bakacağız yine. Ve gelelim arkadaşlar Conse'ye, Consus Enerji İşletmeciliği A Ş'ye. Conse'ye baktığımız zaman da en son beş Ocak'ta tanıtmışız. Peki beş Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. beş Ocak arkadaşlar şurası mı değil? İki yanda, evet tam da burası. Kırmızı barımız var. Kırmızı barımıza demişiz ki bir desteğimiz var. yedi kırk üç nereden geliyor? Buradan geliyor arkadaşlar. Bas, e, güzel çalışmış. Evet, güzel çalışmış arkadaşlar. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Yani şu anda e, kontrol ettiğimizde arkadaşlar burada aşağı daha da aşağı çekilebilir mi? Az bir şey de aşağı çekilebilir şunu. Şöyle karşımda yedi nokta yirmi altı bizim için destek olarak karşımıza çıkan bir bölge olarak düşünebiliriz. Üst tarafta direncimiz on nokta sıfır dört var arkadaşlar. O arkasından on iki nokta altmış bir ve on dört nokta yetmiş dört dirençlerimiz var gözüküyor. Yeni bir direnç yapma ihtimalimiz var mı? Şurada dokuz nokta yirmi dördü de direnç olarak kullanabiliriz arkadaşlar.
dokuz nokta yirmi sekiz olarak da e, direncimiz oluştu. Aşağıda desteğimiz beş altmış bir ve üç nokta altmış dokuz da bizim için diğer destekler olarak da karşımıza durdu diyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye başlayalım. Ha, bir adı geçmişine bakalım. Geçmişinde ne var? Zaten çok fazla değil. Halka arz arkadaşlar. Evet, yani şunun altına arkadaşlar yedi nokta yirmi bir kritik olarak karşımıza çıkıyor. yedi nokta yirmi birin altına düşmediği sürece şöyle bakalım, hatta yedi nokta yirmiler diyelim de daha net bir şekilde söyleyeyim. yedi nokta yirmilerin altına düşmedikçe arkadaşlar bizim için çok da ciddi bir sıkıntısı yok diyelim. Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumsuz. Yükselişten desteklemeyecek vaziyette olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Akabinde Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktasına hemen şöyle bakalım. sekiz nokta seksen bir, bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için olumsuz arkadaşlar ki fiyatımız sekiz nokta elli bir ile e, orta noktanın altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda çünkü Bollinger Bandı'nın orta noktası olan yirmi günlük hareketli ortalama iyi bir direnç görevi de görüyor. Onu da belirtmekte fayda var. Hareketli direnç. Peki hacme bakalım. Bakın dip noktasındaki hacmimiz kaçmış? on milyon lot. Peki tepe noktasında on iki milyon arkadaşlar. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu arkadaşlar. Hatta güzel bir şey daha var. Fiyat düşerken arkadaşlar hacime düşmüş. on iki milyon altı yüz binden on iki milyon yüze düşmüş. Şu bölge arkadaşlar bizim için oldukça olumlu gözüküyor şu aşamada. Hacim olumlu, Ichimoku olumsuz, Bollinger'de olumsuz diye rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ve gelelim diğer bir hissemize, İpek Enerji arkadaşlar. İpek Enerji, İpek Doğal Enerji değil mi? Doğal Enerji Kaynakları Araştırma diye geçiyor. İpek'i de en son beş Ocak'ta tanıtmışız. Peki beş Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. beş Ocak arkadaşlar tam da şuradaki kırmızı bar olarak karşımıza çıkıyor. Burada direncimiz var. Nereden geliyor bu direnç? Tepelerden kırk nokta yetmiş sekiz olarak direnç geliyor arkadaşlar. Soldaki tepelerden. Destek olarak da arkadaşlar bakın şuralar yok o zaman. Şu bölge hiç yok. yirmi dokuz nokta kırk bir olarak nereden geliyor? Bu da soldan geliyor. Yani şu aşamada arkadaşlar yeni bir direnç ve destek yapmaya gerek var mı? Arada yapacağız. Sadece yeni bir desteğimiz otuz altı nokta yetmiş yedi olarak karşımıza çıkıyor. Onun için altında yirmi dokuz nokta kırk bir, yirmi dört nokta elli üç ve yirmi nokta altmış altıda bizim için destek olarak karşımıza çıkan bölgeler. Burada esas arkadaşlar şurada bakın siyah trend çizgisinden kısmen destek alıp tekrar yukarıya doğru atma ihtimali var. Şu anda kırk nokta yetmiş sekizin üzerine çıkma ihtimali bana göre biraz fazla gibi geliyor. Tabi takip edilmesinde fayda vardır diye düşünüyorum. Direnç ve destekleri söyledikten sonra hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkı değerlendirmeye başlayalım. Bakın Ichimoku bulutu arkadaşlar yeşilmiş, kırmızı olmuş, sonra tekrar yeşile dönmüş. Şu arkadaşlar ince bir şekilde hareket etmesi sert hareketlerin oluşmasına katkı sunacak gibi geliyor ki zaten bakın şu hareket sert, bir sonraki hareketin de daha da sert olma ihtimali var aşağı veya yukarı yönde ama şu anda herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Ama içeride sert bir hareket olma ihtimali var gözüküyor. O zaman Ichimoku bulutu arkadaşlar son anda burun farkıyla yeşile döndüğü için bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı.
Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta noktası otuz beş nokta yirmi altı. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun üzerine kapatması bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan bir Bollinger Bandımız var. Çünkü orta noktanın üzerine kapatmış. Ve hacme bakalım. Şimdi bakın dip noktasındaki hacmimiz kaçmış? on günlük ortalama hacim beş milyon iki yüz otuz bin. Tepeye çıkmışız arkadaşlar sekiz milyon dokuz yüz bin. Yani dokuz milyon çıkmış. Fiyat yükselirken hacim yükselmiş mi? Yükselmiş. E bizim de arayıp da bulamadığımız şey. O zaman ne diyeceğiz? Evet, Ichimoku, Bollinger ve hacim hepsi beraber olumlu yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim diğer bir hissemize, Dardanel Önentaş arkadaşlar. Dardanel Önentaş'a baktığımız zaman neler gözüküyor arkadaşlar? Şimdi şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Dardanel Önentaş'ta arkadaşlar hemen. Şimdi en son on Ocak'ta mı tanıtmışız bunu? Evet, on Ocak'ta tanıtmışız. Peki on Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. on Ocak arkadaşlar tam da şurası. Bakın buradan baktığımız zaman desteğimiz dört nokta elli bir ve desteğimiz oldukça iyi çalışmış. Neden arkadaşlar? İğne bırakmış sadece. Yani kapanışı bunun altında yapmamış. Diğer desteğimize dört nokta yirmi iki, dört nokta yirmi iki desteğimizi bir defa elimizin altında bulunsun. Onu silmeyeceğiz. Bir de şurada arkadaşlar iki gün önceki düştüğü bölge dört nokta seksen iki bizim için destek vaziyeti. beş nokta altmış bir, altı nokta yirmi sekiz ve yedi nokta sıfır iki de bizim için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin şu anda arkadaşlar şu bant aralığına girme çabası var gibi gözüküyor. Hani daha da yükselebilir mi? Hacimle beraber buna karar verebilir arkadaşlar ama şu aşamada hacimde biraz yetersiz gibi geliyor ama şunu siyahın üzerine atması bizim tercih etme nedenlerimizden bir tanesi olur arkadaşlar. Takip edilmesinde fayda vardır diye düşünüyorum. Bunun dışında hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için bir defa olumsuz arkadaşlar. Yükseliş trendi desteklemiyor. Olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası beş nokta arkadaşlar otuz bir. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi beş nokta otuz birin altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, şey olumsuz, Bollinger bandı da olumsuz. Neden? Orta nokta olan yirmi günlük hareketli ortalamanın altında kapattığı için. Ve gelelim hacme. Bakın tepe noktasındaki hacmimize baktığımız zaman yirmi üç milyon lot on günlük ortalama hacim. Dibe geldiğimiz zaman arkadaşlar dokuz milyon lot. Yani yirmi üç milyona dokuz milyon lota düşen bir hacimimiz var. E, fiyat da aynı şekilde aşağı düşmüş arkadaşlar. Peki yükseliyor mu bakalım? dokuz milyondan altı milyon düşüyor. Bakın fiyat yükselirken hacim yükselmiyor arkadaşlar. Şu aşamada bizim için olumsuz. Neden? Fiyatla beraber aynı yönde hareket etmeyen bir hacimimiz var arkadaşlar. Gelelim hemen bunun dışında e, neye bakalım arkadaşlar? Ichimoku, Bollinger ve hacim dedikten sonra buna da olumsuz dedik arkadaşlar. Yani üçü beraber olumsuz. Ve garantiye bakalım. Garantiye baktığımız zaman arkadaşlar garantide gözün şeyimiz de var arkadaşlar. E, garantide en son on Ocak'ta tanıtmışız. Peki on Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle bir kontrol edelim. on Ocak arkadaşlar tam da şurası.
Baktığımız zaman arkadaşlar on Ocak'ta e, direncimiz yirmi dokuz nokta yirmi üç, otuz bir nokta altmış, e, yirmi dört nokta altmış beş destek, yirmi iki nokta altmış altı ki yirmi iki nokta altmış altı arkadaşlar gayet sağlam çalışmış. Bakın ne zaman tanıtmışız biz bunu? Şurada arkadaşlar, şuradayken biz tanıtmışız ve arkadaşlar yirmi iki nokta altmış altı desteğine tutunmayı da becermiş. Şimdi bu arada şunda da tutunmayı becerdiğini düşünebiliriz. Çünkü ortalaması arkadaşlar hemen hemen yirmi dört nokta altmış beşe denk gelecek ama tabi altında iğne bıraktığı için bunu şu anda sileceğiz. Şimdi e, direncimiz de gayet güzel yirmi dokuz nokta yirmi üç ve otuz bir nokta altmış arkadaşlar, burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Şimdi yapacağı iş arkadaşlar şu, bir fincan kup formasyonu diye düşünebilirsiniz bunu. Ve çıkacağı bölge arkadaşlar size de rahatlıkla söyleyebiliriz ki elli üç nokta altmış altıya gelme ihtimali oldukça fazla diye rahatlıkla söyleyeyim. Neden? Fibonacci'nin arkadaşlar eğer böyle bir çanak oluşumunda en çok geldiği yer elli üç nokta altmış altı ihtimal halinde arkadaşlar. Aralarda gelebiliyor ama elli üç nokta altmış altıya gelme ihtimali daha fazla diye söyleyebiliriz. Yani son nokta olarak öyle söyleyeyim. Şimdi e, bunun dışında arkadaşlar görüntü gayet de güzel gözüküyor şu aşamada ilk bakışta direnç ve destekler açısından da trend olarak da arkadaşlar en azından siyah trend çizgisinin altına inmemiş. Neden inmemiş arkadaşlar? Bu endekse göre inmemiş gözüküyor. Bunun dışında hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı, kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükselişler desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz diyelim. Gelelim Bollinger bandına arkadaşlar. Bollinger bandının orta noktasını hemen şöyle bir kontrol edelim. yirmi yedi nokta kırk altı arkadaşlar. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Bizim istediğimiz arkadaşlar yirmi yedi nokta kırk altının üzerine atmasıydı ama yirmi altı nokta doksan olarak altında kaldığı için bizim için şu aşamada Bollinger bandı da olumsuz. Ve gelelim hacme. Bakın arkadaşlar dip noktasındaki hacim elli üç milyon lot, tepeye doğru çıktıkça da altmış iki milyon. Yani fiyat yükselmiş, hacimde artma var arkadaşlar. Bu da bizim için şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Yani Ichimoku ile Bollinger olumsuz, hacimimiz gayet olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendinin destekler vaziyette karşımıza durdu diyelim arkadaşlar. Ee, genel görüntü bu şekilde Garanti Bankası A Ş'de. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.